Evet, aynen devam ediyoruz. Daha deminki videoda kararlarımı aldım. Bu bölümümüz denizcilik üzerine olacak. Şimdi denizciliği olabildiğince basit, hızlı, üstünkörü, kafanızı karıştırmayacak şekilde anlatmaya çalışacağım. Çünkü, e, normal oyuncular denizcilikle hemen tanışmayı sevmediği gibi bu da, e, bir genel rehber. Yani öyle her şeyi en detaylı öğreniyoruz rehberi değil. Zaten bunu defalarca söyledim size. Öyle her şeyi bütün detaylarıyla, işte bütün bug'larıyla, açıklarıyla, yapılabilecek bütün potansiyeliyle öğrenmektense burada sadece genel hatlarıyla oyunu görmeye çalışıyoruz. Şimdi öncelikle gemi menüsünü açtım. F iki. Burada deniz birliklerini görüyorsunuz. Bunların başına amiraller atayabiliyorsunuz. Amirallerin tabii farklı şeyleri var. Mesela battleship'lerle, e, ilgisi olan, bakın mesela bu da işte Capital Ship atak veriyor ama Naval A A atağı düşürüyor. E, işte farklı özellikleri olan insanlar var. Burada hani atayacağınız generali seçmeniz normal şey seçmekten, bu komutanları seçmekten biraz daha zor ama yandaki menü aynı. Yine komutanlardaki gibi saldırı, savunma, e, gibi özelliklere sahipler. İşte birlik hızlı gibi şeylere sahipler. Hani çok tabii ki de direkt olarak söylediğim gibi değil ama şimdilik bu kadar bilmemiz yeterli. Direkt en baştakini atacağım. Hiçbir zorluk çıkarmadan. Diğerini de bunu atacağım. Buradaki adam sadece denizaltılara sahip. Denizaltıların bir kısmını da buraya getiriyorum. İsterseniz bunları gidip birleştirebilirsiniz birliklerle. Birleştirdiğinizde burada gelin hep beraber seçeneklere bakalım. Şimdi fark ettiyseniz birazcık zorlanıyorum şeyde, <laughs> üstünkörü geçmekte çünkü o kadar detaylanabilen bir konu ki. Şimdi Polonya'ya savaşı açıyorum. Savaş başladı. Bir saniye, arkada konuşma D L C'si çalışıyor. Şimdi gemilerin seçeneklerine bakalım. Öncelikle bazı denizler var. Şu çizgili alanlarda deniz gezdiremiyorum. Şey pardon, özür dilerim. Çizgili alanlarda gemi gezdiremiyorum. Burası benim denizcilik sınırlarım. Çünkü kara parçasından gemilerin uzaklaşabileceği belli bir miktar var haliyle. Bunu geliştirmenin yolları da var veya direkt olarak başkalarının limanlarını kullanmanın yolları da var. Mesela Japonya ile benim aram iyi. Japonya'dan ben geçiş izni aldığımda bakalım, normalde Japon denizine adam sokamıyorum. Bakın Japonya kabul etti. Bir anda şu kadar kocaman bir denize gemi sokabilir hale geldim. Gördüğünüz üzere. Şimdi bu limitler arasında mesela bir saniye saldırma emrini iptal edeceğim. Tamam. Şimdi burada Baltık Denizi'nin aşağısında işte Lower Baltic Sea'de verebileceğim emirler var. Veya diğer denizlerde tabii ki de. Naval egzersiz, egzersizler yapabiliyorum işte. Denizcilik egzersizleri yapabiliyorum. Tıpkı kara ve havada olduğu gibi. Patrol atabiliyorum. Bu gemilerimin orada gezmesi anlamına geliyor. Mesela patrol atalım. Bakın Polonya gemilerini tespit etmeye başlıyorum. yüzde yirmi üç ilerledi. yüzde yirmi dört, yirmi beş. Buradaki beyaz bar yavaşça yukarı çıkıyor. Onları tespit edip savaşa girebileceğim. Veya Strike Force diye bir şey var. Strike Force'da orada bir gemi görüldüğü anda savaşa gir anlamına geliyor. Patrol'da illa savaşa girmek zorunda değil gemiler. Strike Force direkt yok edin anlamına geliyor. Atıyorum birkaç geminizi mesela buradaki denizaltıları patrol için atadınız. Buradaki adamlara sadece Strike Force görevi verdiniz. Şimdi buradakiler limanına geri dönecek. Buradaki denizaltılar patrol atıyor. Patrol atarken yavaşça tespit etmeye başlıyor. Buradaki gemileri şu an tespit ediyor. elli sekiz, altmış, yetmiş, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş sekiz artıyor, artıyor. Tespit edecekler. Savaşa girecekler. Savaşa girildi. Strike Force ekibi hemen limandan çıktı. Hemen onlara agresif destek vermeye gitti. Denizde gezen denizaltıların karşılaştığı adamlar da savaşa girdiler. Burada açıyorum menüyü. Tabii ki de yok ediyorum. Burada işte tespit edilememiş birlikleri görebilirsiniz. Sol taraf bizim tarafımız, sağ taraf Polonya. Ee, güçleri, silahları vesaireleri görebilirsiniz. Hava koşullarını görebilirsiniz. Karşı tarafın gemilerini görebilirsiniz. Kendi gemilerinizi görebilirsiniz. Havadan destek sağlıyorsanız hava desteklerini görebilirsiniz. Şöyle. Buradan bakın yardımcı olan uçakları da görebiliyoruz.
Şimdi bunun dışında denizcilikte bilmemiz gereken ne var? Bunun dışında hani gemileri savaştırmak dışında bilmemiz gereken ne var? Deniz üstünlüğü kazanmak. Burada mesela deniz üstünlüğümüze bakıyoruz. yüzde doksan sekiz nokta doksan deniz üstünlüğümüz var. Ve bu denize yetmiş iki gemi sokmuşuz. Bu deniz bizim hakimiyetimiz altında. Ben bir çıkartma atmak istediğimde yüzde ellinin üzerinde üstünlük olması yeterli. Bir çıkartma atabilirim bu deniz içerisinde bulunan. Aynı zamanda bu denizde birisi gemi gezdirdiğinde illaki benim karşıma çıkacak demek neredeyse bu denizin bayağı büyük bir kısmında söz sahibiyim çünkü. Ve bu üstünlüğümü farklı şekillerde kullanabilirim. Mesela convoy raiding. Bu rakibin konvoylarını vurmak anlamına geliyor. Convoy raiding'de şöyle başlatalım oyunu. Bu arada burada bitmiş savaşı görebiliyorsunuz, okuyabiliyorsunuz. Burada yine uçaklarınızın savaşlarını görebiliyorsunuz. Convoy raiding yapılması durumunda şu an bizimkiler tabii başka gemilerle uğraşıyor. Bir işleri bitsin de o zaman göreceğiz. Evet, bakın burada bir Fransız konvoyu vurulmuş. Şurada üç Fransız konvoyu daha yakalanmış. Şurada iki Fransız konvoyu daha yakalanmış. Neden? Çünkü Fransa buraya asker götürmeye çalışıyor. Buraya Lend-Lease atacak da olabilir. Yani Fransa buraya bir şey taşıyor. Ben de bu konvoyları, yani yük taşıyan ekipleri bulup vuruyorum ki Polonya'ya destek gitmesin. Örnek verecek olursak mesela Yugoslavya işgal ediyorsunuz, ee, ama çok fazla birlik ayırmadınız. Hemen bir anda Fransa oraya bir sürü birlik yığarak Yugoslavya işgal etmenizi imkansız hale getirebilir. Bundan kurtulmanın basit yolu denizdeki üstünlüğü ele geçirmek, denizdeki konvoyları vur-, vurmak. Böylece oraya hem asker çıkarılmasını engellemek hem de işte konvoyları da vurmanız durumunda, hem üstünlük hem konvoy vurmanız durumunda aynı zamanda Lend-Lease atılmasını, silah atılmasını, cephane atılmasını, destek atılmasının önüne geçebilirsiniz. Bir ekleme yapayım. O da şu. Rakibinizin satın aldığı ürünleri de etkileyebilirsiniz ve rakip de tıpkı sizinkileri aynı şekilde etkileyebilir. Yani şöyle diyeyim. Mesela demir satın alıyorsunuz silah üretmek için veya herhangi bir şey üretmek için. Eğer rakibiniz konvoylarınızı vurursa artık demiriniz ulaşmadığı için, satın aldığınız demir size gelmediği için madde eksikliği çekebilirsiniz. Bunu İngiltere sık sık yapıyor mesela savaş sırasında. Bunu siz de kullanabilirsiniz. Yani düşmanınızın kaynak açısından beslenememesini sağlamanız, sağlayabilirsiniz bu şekilde. Veya size bir çıkartma atıldığında da işinize yarayabilir. Çıkartma atılır, hemen konvoy raiding ile çıkartmaya Destek gelmesini önleyebilirsiniz. İki tane bu kısımdan bahsetmeyi unutmuşum, ekleyeyim dedim. Convoy raiding böyle. Bir de bunun tam tersi var. Convoy escort diye. Bu da konvoyları takip etmesini söylüyorsunuz gemilerinizin. Kendi konvoylarınızı korumaya çalışıyor yani gemileriniz kısaca. Bu da çıkartma attıktan sonra işinize gelir. Mesela ben sallıyorum Belçika'nın arkasına çıkartma attım. Ve İngiliz kanalında Belçika benim konvoylarımı vuruyor. Çünkü bakın şu anda Fransa mesela benim konvoylarımı vuruyor. Konvoylarımı vuruyor çünkü işte destek hattımı kesmeye çalışıyor. Çıkartmadaki ek-, elemanların ekipmanlara, yemeğe ulaşan, ulaşmasını önlemeye çalışıyor. Bunu önlemenin yegane yolu konvoy escort yapmak. Konvoy escort yaptığınızda bu denizde kendi konvoylarınızı korumuş oluyorsunuz. Bunun işte miktarları vesaireleri de yazıyor tabii ki de. Yani normal harita modunda olsanız da ama deniz modunda olunca daha detaylı yazıyor tabii ki de. Diğer bir özelliğimiz mayınlamak. Mayınlamak zaten tahmin edebileceğiniz üzere denizi mayınla doldurmak anlamına geliyor. Denizi mayınla doldurup düşmanınızın gemilerinin batmasına sebep olabilirsiniz. Denizde daha rahat üstünlük elde etmeye çalışabilirsiniz. Daha rahat etrafta cirit atmaya çalışabilirsiniz. Bir diğer özelliğimiz de nasıl okunduğundan tam emin değilim. Bu da mayın sökmek anlamına geliyor. Bildiğiniz mayınları denizden çıkarmak anlamına geliyor. Eğer denize mayın döşemek istiyorsanız o zaman şöyle bir durum var. Savaşta olmanız lazım. Savaştan önce denizi yüzde yüz mayınlayayım gibi bir ha-, e, şey yap-, yapamazsınız. Hani savaşa gireceksiniz ancak o zaman mayın döşemeye başlayabilirsiniz. Son özelliğimiz Naval Invasion Support. Bu da işte çıkartma atılırken gemilerinizin yardımcı olmasını istiyorsunuz ve iyi miktarda en azından yardımcı oluyorlar. Tabii onların limana gelmelerini isteyebilirsiniz veya görevlerini iptal edebilirsiniz. Şuradaki çöp kutusuna tıklayarak tıklarsınız ve bu denizdeki görevleri iptal olur. Veya siz iptal etmeden önce de bazılarının görevleri iptal olmuştur. Çünkü tamire gitmişlerdir. Bakın mesela burada parantez içerisinde iki, burada da parantez içerisinde bir yazıyor. Bazı filolar limana çekilmek zorunda kalmış. Muhtemelen hasar almışlar. Hasar yedikleri için de limanda tamir edilmeye ihtiyaçları var. Genel hatlarıyla olabildiğince basit ve özet bir şekilde denizcilik bu. Tabii bir de şunu da eklemem lazım. Cebeli Tarık gibi geçiş yerleri, Kiel kanalı gibi geçiş yerleri, Burada Danim-, Danimarka'nın sağladığı geçiş yerleri, Süveyş Kanalı, İstanbul Boğazı gibi yerlerden geçebilmek istiyorsanız o ülkelerden geçiş iznine sahip olmanız gerekiyor. Savaştaysanız eğer, e, eğer o ülkeyle savaştaysanız da geçemiyorsunuz doğal olarak. Geçebilmenizin bir yolu var. O da denizaltıları kullanmak. Denizaltılar tespit edilmesi zor şeyler oldukları için karşıya rahatlıkla geçebiliyorlar. Hatta normal denizcilik ekibinizin arasına denizaltı eklemek de isteyebilirsiniz. Bu da işinize, e, gelecektir. Çünkü denizaltılar hem gemilere yardımcı olduğu gibi mesela hem Iberian Coast ve Western Mediterranean Sea'de üstünlük elde etmek istiyorsunuz ama Cebeli Tarık'tan geçemiyorsunuz. O zaman denizaltılar bir tarafa gider ve Iberian Coast'takiler de farklı elemanlar olur gibi gibi. O şekilde özet geçilebilir. Evet, e, gemileri buradan şey yapabiliyorsunuz bu arada. Hani seçip farklı bir tarafa aktarabiliyorsunuz. Tabii onu, onu yapmak için önce filoyu seçmelisiniz. Filoyu seçiyorsunuz. Sallıyorum, bu üç tane gemiyi ayrı bir ekip yapabilirsiniz. Çünkü bazı ülkelerin çok az gemisi var. Mesela on tane geminiz var ama saldırdığınız ülke çok küçük. Örnek verelim. Örnek verelim, Meksika oynuyorsunuz. Ekvador'a çıkartma atmak istediniz. Ekvador'a çıkabilmek için iki denizde üstünlüğe ihtiyacınız var. Veya Peru ile savaşıyorsunuz ve arkasına çıkartma atacaksınız. Eninde sonunda birden fazla denize üstünlüğe ihtiyacınız var. Donanması olmadığını, olmadığını biliyorsunuz ülkenin veya donanmasını önce, e, havai üstünlüğünüzü veya kendi donanmanızı kullanarak yok ediyorsunuz. Ve elinizde çok az gemi var. Ama çok deniz var. Ne yapacaksınız? İşte on tane geminin olduğu basit bir filonuz var. Yani şöyle on bir gemilik bir filonuz var. Bunlardan birkaç tanesini ayırırsınız. Yeni bir filo oluşturursunuz. Birkaç denize dağıtabileceğiniz filo olur. İşte şu anda buradaki sekiz kişi mesela sekiz ayrı denize dağılabilecek bir filo. O şekilde. Evet. Bu kadar, daha ileri gitmeyelim. İsterseniz sıradaki bölüme geçelim.